Altıncı sorudayız. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bence en büyük kötülüklerimiz küçük yaşımızda belirmeye başlar ve asıl eğitimimiz bizi emzirip büyütenlerin elindedir. Çocuk bir tavuğun boynunu sıkar, kediyi köpeği oyuncak edip yara bere içinde bırakır, anası da ona bakıp eğlenir. Kimi baba da oğlunun savunmasız birini dövdüğünü, bir arkadaşını kurnazca ve haince aldattığını gördüğü zaman bunu yiğitlik belirtisi sayarak sevinir. Oysa bunlar zalimliğin, zorbalığın, dönekliğin asıl tohumları, kökleridir. Bu tohumlar çocukta filizlenir, sonra alışkanlığın kucağında alabildiğine büyüyüp gelişir. Bu kötü yöntemleri yaşın küçüklüğüne ve işin önemsizliğine bakarak hoş görmek tehlikeli bir eğitim yoludur. Dil göndergesel işlevde kullanılmıştır, doğrudur. Açıklayıcı ve tartışmacı anlatımdan yararlanılmıştır, bu da doğrudur. Konuşma havası içinde oluşturulmuştur, bu da doğrudur. Örneklerle düşünce geliştirilmeye çalışılmıştır, bu da doğrudur. Ne diyor? Kimi kediyi, köpeği oyuncak edip yara bere içinde bırakmıştır diyor, değil mi? Güncel bir olaydan hareket edilmiştir. Hayır, bu yanlıştır. Burada bir andan, bir olaydan bahsediyor ama genelleme yapıyor, değil mi? Genel kavramlar üzerine, çocuk gelişimi üzerine bir durum anlatılıyor. O yüzden cevabımız E seçeneğidir.